Burayı dinle asker. İçinizden sadece dört kişi kabul edilebilir sonuçlar aldı. Önder, Şakir, Yavuz ve Tercan. Onların aldığı sonuç da sizden beklenenin 10-15 saniye altında. Ne yapacağız biz bunlarla başçavuşum? Yeterli eğitim verilmiyor mu? Vallahi komutanım. Yağmur soğuk demeden her gün eğitime çıkarıyoruz. Ama hiçbir gelişme yok. Affedersiniz ama hepsi odun gibi. Madem odun gibiler, yontacağız o zaman biz de onları. Ne yapacakmışız arkadaşlar? Yontacakmışız oğlum. Hem beceriksiz, hem de üstüne üstlük laçka, lakayt adamlarsınız. Ama benim işim sizlerle uğraşmak. Devlet bana bunun için maaş ödüyor. Ben de bu maaşın karşılığını sizi yontarak vereceğim. Ne yapacakmışım? Şimdilik, Neyse, Susun be! Beceriksiz herifler. Dün akşamki köpek olayından haberim yok sanmayın. Bundan sonra gözüm devamlı üzerinizde olacak. Artık size olan güvenimi kaybettim. Sizin için büyük sınav bundan sonra başlıyor. Her hareketinizi takip edeceğim. Sizi devamlı sınayacağım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Sizi devamlı sınayacak mısınız? Nedir bu üstünüze sinen koku? Pastırma, pastırma pastırma kokuyorlar. Buyurun. Aa, ama burnum kocaman çıkmış. Yo, o kadar değil. Photoshop niye yapmıyorsunuz? Biraz düzeltir insan. Böyle olmaz ki. Hanımefendi, uçan kuş mı çıkacak resminiz? Sana ne? Nerede çıkarsa çıkar. Almıyorum ben bunları. Beceriksizler. Karakterinizi hiçbir photoshop düzeltemez zaten hanımefendi. Fatoş ne biçim bağırıyorsun müşteri öyle? Üstüme gelme baba. Heh, başka emrin var mı? Zaten başını boş bırakınca böyle oldun. Nasıl oldun baba? Heh, böyle işte. Suzi de olmasa askerlerden başka arkadaşın yok. Ne demek istiyorsun? Çok samimisin askerlerle. Bu kadar içli dışı olman hoşuma gitmiyor. Başka arkadaşın yok mu senin? Onlarla görüş. Ne zaman baba? Bütün gün bir dükkana, bir kardeşime bakıp duruyorum. Evi çekip çeviren de benim. Onlardan başka insanları görmeye fırsatın mı var baba? Tamam, öyle demek istemedim. Özür dilerim. Cık. Kusura bakma baba. Müşteriye sinirlendim, sana bağırdım. Yok yok, ben bağırdım. İkimiz de patladık işte. Hadi unutalım. Unuttum bile. <laughs> Pastırmalı toz yapayım mı sana canım? İstemem, başım ağrıyor. Üstelik koktuk hepimiz lan. Rekabet kuruluna şikayet edeceğim bu Levent Üsteğmen'i ha? İşleri mi baltaladı? Şimdi ben kime satacağım o kadar pastırmayı? I find my love in Portofino. Fuş! Fuş! Merhaba yori, terlik yori. <laughs> ne haber Tosun? İyidir siyor. Ama ne oldu yine kardeş meselesi mi? Gece uyuyamadım vallahi. Ya bu yaştan sonra Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çay vereyim mi senior? Ama bak yarı fiyatına olacak sever. İflas ettirdiniz beni ya. İyi tamam. Vedat'a da ver. <laughs> ya sen de amma abartıyorsun ha Vedat. İnsanın kardeşinin olması iyi bir şey be oğlum. Hep paylaşmayı öğrenirsin. <laughs> ah, i̇nşallah erkek olur. Adını da Sedat koyarsın. Sedat? Sedat Vedat. Sedat Vedat. Vedat Sedat. <laughs> ben hiçbir şey paylaşmak istemiyorum. Annem de benim, babam da benim. Ya vermem kardeşim kimseye ya. Kaç yaşına geldim ya? Lan eşek kadar adamsın, yaptığın şeye bak ya. Senin kaç yaş var kız kardeşinin aranda? Yedi yer. Aa, o gelecek hafta on yedisine basıyor. Hadi ya, Yiviz'in yaş günü mü? Ne alacaksın? Bilmiyorum yani, bakıyorum. Ben de ortak olacağım. Aa, olmaz. Aa. Olmaz, saçmalama. Biz kanka değil miyiz? Bak karşı çıkma, herkese söylerim. Ya ben? Ya herkes, sen seç. Ha, tamam, tamam. <laughs> Seyfi, böyle bölük komutanı seni çağırıyor. Of ya, yine ne varmış, yine ne varmış ya? Sen güzel sanatlardan terkmişsin, öyle mi? Evet, ne olacak? Bilmem, bir şeyler çizdirecek galiba sana, ne bileyim. Senior, çay ne olacak? Çayları sen Vedat'la iç, hadi. Parası, senin hesabına yazacağım. Vedat'a yaz, Vedat'a. Gel gel, ben yazacağım. Otur sen şöyle. Hadi yine iyisiniz ha. Allah'tan Levent Üsteğmen vicdanlı adam da bak toplu konutlardan ev sahibi oldunuz lan he? hem de villa bak hem de zil bile yaptım size. <laughs> ulan tertip ne çapkınsın be Şişt, ulan bir gittin pir geldin lan he? taktın koluna lizi e, senin yani lizi tezkereyi. Vay çapkın vay ulan biz de bir gün böyle gelebilecek miyiz buraya be he? çafak. Şafak! Şafak! Şafak kaç. Şşt, tezkere. Yavrum, gel tezkere, gel. Gel tezkere, gel tezkere. Bitsin bu hasret. Alo! Meşgul! Hamza! Ee, komutanım. Kolay gelsin Hamza. Sağ olun komutanım. Ya ne güzel yapmışsın ya. Senin marangozluğa bayağı bir yeteneğin var. Aferin Hamza. Odundan anlarım komutanım. Ne? Ee, o, odun olduğum için. Ee, elimden geldiğince bir şey yapıyoruz işte komutanım. Hamza. izin istemişsin böyle komutanından. İstedim vallahi komutanım be. E, ee, i̇steyenin bir yüzü kara vermeyen böyle komutanı. Biliyorsun. O izin verse bile albay onaylamaz. Biliyorum komutanım. Vallahi durum ciddi olmasa ben de böyle bir yüzsüzlük yapmazdım inanın. Hmm. Anlıyorum. Ya ne şirin şeyler şunlar ya. Bak şuna bak. Bak bak. bak. Gel bakayım oğlum gel. Değil mi? Kapmış hatunu gelmiş komutanım. <laughs> hmm. Hmm. Tertip! Kulübe uygun adım. Marş. Nasıl? İyi eğitmiş miyim komutanım? Aferin Hamza. Sağ olun. Sizden öğrendim. Aferin. Ne oldu? Bittimiş. Sabahtan beri elinden çok çenel çalışıyor. Valla bitti komutanım. Mis gibi oldu işte. İsterseniz bir de içine bakın şöyle. Gelin ben gelin he. gelin. Ben size basıp haber vereyim. Tertip. Komutan geldi bak. Aa. Şş, kork, korkutmak yok. Allah. Bir Allah. şey yok Ahmet komutanım. Bahşen, komutanım. Ahmet sakin ol, tamam. Hapsız, tutam, tutam, tamam. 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 Yavaş komutanım. Tamam oğlum. tamam. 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 Şafak kaç Aa. oğlum kaç. Kaç Şafak. Şafak kaç. Aa. Aa. Tut, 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 yok tut. yok kaç yok oğlum. Şafak kaç oğlum. Aa. Nasıl Aa, almış, olmuş mu komutanım? Olmuş olmuş. Olmuş değil mi komutanım? Olmuş. <laughs> <laughs> Çok güzel. Aaa.